İlk başta şeyi sormak istiyorum. Sinead Jack takıma yeni katıldı. Bugünkü altılıyı nasıl buldun genel olarak?
Ya şimdi bu VNL'in en başından beri zaten Santarelli çok net gösterdi ki bütün oyuncuları deneyecek ve takıma ne katkı sağladıklarına bakacak diye. Dolayısıyla Jack'i iki ayakta kullanmayıp bu ayağa götüreceği garantiydi. İlk maçı Don'la başlaması çok da sürpriz olmadı açıkçası. Çünkü zaten Zehra, Aslı, işte Deniz Uyanık da özellikle ilk iki ayakta şimdi de varlar. Hani ama daha çok kullanıldı. Jack'i daha fazla deneyecektir burada diye, bu ayakta diye düşünüyorum. Jack iyi bir oyuncu, etkili bir oyuncu. Ama genel olarak şöyle bir şey söylemem gerekirse sadece Jack özelinden çıkacağım. Şu anda yani şimdi tabii ki bir Hollanda maçı bizim hedef maçlarımızdan değil. Bugünkü maçtan Ebrar dışında çok tatmin oldun mu diye soruyorsan çok tatmin olduğumu söyleyemeyeceğim.